Şuradan. Olmaz mı? Ha, ne yapacağız? Fili böyle yapsak... Tamam yapmıyorum öyle tamam. Bu neydi lan?
Vezir.
Şimdi... Garip ne yapalım?
Baba ben bir saat yatıp gelsem belki daha iyi oynarsın ha?
Artist yapma lan. Kaç sene geçti unutmuşuz, ne yapalım? Hakikaten ya. En son biz ne zaman oynamıştık?
15 yaşında falandım işte. O ara bıraktık.
O zaman rahat yeniyordun tabii. Sen geliştirmişsin kendini.
O zaman da yeniliyordum baba. Ondan bıraktık ya zaten.
İyi lan iyi. Öf, ukala. Sıkıldım ben, bitirelim hadi.
Ama oldu mu böyle ya?
Oldu oldu, çok güzel oldu. Ne yapalım? Lahmacun yiyelim mi? Ha, bol soğanlı. Verelim mi odunu? Hazır Selin de yok.
Yeriz vallahi olur. Sen niye gitmedin ki partiye?
Ne işim var lan? Kimseyi tanımam etmem. Takılsın işte kız.
Ya birileri yazarsa? Tanışmak isterse Selin ablayla?
Ali'leri tembihledim. Yan bakan olursa beni çağırıyorlar. Hep birlikte sabaha kadar dövüyoruz.
İyi o zaman tamam. Gel garip. Gel. Benimki acılı olsun.
Hey, Hilmi Usta ne haber? Ha, ben Mesut ha.